İkinci tadımını kiminle yapıyoruz? Alime gelinin kayınvalidesi Tijen Hanım'la. Buyurun Tijen Hanımcığım.
Nasılsın aslanım?
Sağ ol. Öyle niye öyle nasılsın aslanım?
Ay ne yapayım aslanım?
İyi valla sen nasılsın Tijen Hanım diye.
Kızlar yemeden dedim tabakları ben yiyeyim.
Ha.
Kenara geçeyim dedim.
Ha. İyi ettin. Bak şimdi enerjini yüksek tut. Evet. Tamam. Gelinini bul.
Ay inşallah.
Rahat et böyle mis. Tamam mı?
İnşallah Alime'yi bulurum.
Hadi bakalım bir numaralı tabaktan yöresel lezzetimizi tadalım.
Hadi. Evet. Çok meraklandık.
Evet, çok değişik.
Evet, çok değişik bir yemeğimiz.
Aynen.
Bakalım kızlarımız ne yapmış?
Zerfet yemeği, zerfet.
Evet. Adı da zaten değişir aslanım.
Evet evet, Tunceli'ye özgü.
Aynen. Aslanım bunun ekmeği çok güzel olmuş ama eti birazcık pişseydin daha bir güzel lezzet alırdım.
Sert mi olmuş biraz?
Evet, biraz sert.
Hmm.
Sarımsak zaten bir koku vermiş güzel.
Hmm.
Ekmeğine bayıldım. Ekmeği güzel olmuş. İç, içi de şöyle bir bakayım.
Hı hı.
Evet. Yoğurt da var değil mi bunun içinde?
Tabii.
Aynen. Bir evet, güzel tereyağlanmış.
Tereyağlanmış mı güzel içi?
Belli zaten tereyağı. Aslanın bir tık eti sert.
Daha pişseydi.
Evet, biraz da aynen.
E zamanla yarıştı kızlar.
Tabii onlara da gerçekten de
Tadı tuzu iyi mi?
lezzet aldım.
Güzel. Lezzet aldım dedin ve iki numaralı tabağa geçtin.
Sadece bir eti. Ekmeklerim çok güzel, güzel pişmiş.
Bu da güzel olmuş ha.
Tabii ki içine bakacağım. Biraz daha dışı kızarsaydın daha iyi olurdun herhalde.
Bak bakalım. Hı.
Etine bakacağım aslanım şöyle bir.
Bakın.
Aslanım bunların evet tereyağları çok güzel, içine bir tat vermiş.
Çok çok.
Aynen. Aslanım bunun eti de aynı şekilde.
Hı.
Tabii ki bu et pişmeleri birazcık burada dört dörtlük beklemeyiz.
Evet. Ama şimdi bu tabakla bu tabak arasındaki fark dersen hangisi daha çok pişmiş?
Neden? Bu tabaklı fark, bu kenarları birazcık daha kızarsaydın eti de hemen hemen aynı aslanım.
Tamam, eti aynı.
Evet.
Hı. Üçü de aç bakalım.
Ay.
Ne olacak üçte?
Aslanım
Bir de dördüncü tabak var. İşin zor.
Evet zor.
Buyurun.
Ama güzel.
Ekmeği güzel kızarmış. Aslında bunun sarımsağı daha çok belli olmuş.
Hı.
Bir güzel tat vermiş.
Hı hı.
Dediğim gibi yani etlerimiz, eti birazcık bunun.
Nasıl? Bak şöyle içinden de ye şuradan bak görüyor musun?
Evet şöyle bakacağım aslanım, gördüm zaten onu.
Şurada o tereyağlı kısmından.
Evet. O kadar güzel sarımsak kokusu aldım ki tereyağına karışık.
Afiyet olsun. Öf diyorsun ha.
Evet. Bu bir kalsın.
Ha. Diyorsun.
Evet. Dördüncüyü açayım, bakayım.
Bakayım ona göre artık kafanda netleşecek bazı şeyler.
Aynen.
Bu tabağı beğendi kayınvalidemiz, belli de etti.
Aynen.
Hiç saklamadı. Gel bakalım son tabağımızda açtık. Söyle hadi bak duysunlar izleyicilerimiz de.
Aslanım nasıl ya?
Anlat, yorumla.
Çok güzel ya. Evet. Bunun eti, eti çok güzel pişmiş.
Neyi çok güzel? Eti güzel pişmiş.
Evet.
Lezzeti, tadı tuzu.
Lezzet de aldım. Tadı tuzu da güzel. Hele tereyağının daha bir şey olmuş. Tat vermiş tereyağı.
Evet.
Eti güzel pişmiş. Sadece bir tık daha kızarsa mıydın diye düşünüyorum ama nasıl?
Evet. Sen bu iki tabağı mı beğendin?
Evet, nasıl bu kızları ben şey yapacağım ya.
Evet, hadi bakalım gelsin puanlar.
Aslanım bir,
İki numaralı tabak bir.
beş.
Üç numaralı tabak beş. Dört numaralı tabağa kaç vereceksin?
Ona da dört vereyim aslanım.
Dört numaralı tabak dört puan.
Aslanım ona da üç vereyim.
Üç.
Şunun hakkını yemeyeyim kızlarım.
Ya bir şey söyleyeyim yine de yani hani yorumlarına göre puan dengesi yaptığın için bir kayınvalidesin ve böyle, yani bu hassasiyetinden ötürü seni öpüyorum yanaklarından.
Ay gerçekten ay çok yaptıysam ne mutlu.
Teşekkür ediyorum gerçekten. Tutalım. Aslında belki dört verebilirdin ama yani dur bakalım ne olacak.
Ay işte şey, geçtim de.
Tutalım. Evet Tijen Hanımcığım bakalım üç puan hangi gelinimize gitti? Bakalım üç puan kime gitti? Açtık Tijen Hanım. Evet Huriye.
Huriye.
Ay gerçekten Tijen abla.
Huriye üflüyük püfleme Huriye.
Ay bir dakika ben bir ben bir yorumlayayım mı? Bak sen yorumunu yaptın ya, ben savunmamı yapayım. Sonra tekrar sen bana yorum yaparsın, olur mu? Şimdi bu tabağa ilk baktığında ne dedin?
Olur Huriye.
Ben bu tabağı beğendim.
Evet dedim.
Doğru mu?
Dedim.
Sadece dedin ki eti birazcık daha pişebilirmiş. İki puan mı kırmayı hak ediyorum gerçekten?
Ama eti pişmemiş.
Tamam, hayır dedin ki birazcık daha pişebilir.
Evet.
Çiğ bir et koymadım ben senin önüne. Biliyorsun ki hem ekmek yaptık hem et sote yaptık. Süreyle de yarışıyoruz burada. İki puan kırmayı hak etmedim Tijen abla. Bak ben neden beş vermedim demiyorum sana.
Ama üçü de hak etmedim.
Ay bu gelinlere biz beş de versek, dört de versek bu gelinler...
Bu tabak, ha, biz de size güzel tabak da çıkarsak, kızarmış çıkarsak, biraz pişmiş, hiçbir şekilde yaranamıyoruz.
Huriye sen de güzel bir şey çıkarsaydın ben de sana ya hem ben sana buraya puan da ama bak güzel dedim.
Güzel demedin mi?
Hepsine güzel dedim Huriye.
Tamam. Hayır ben e, Tijen ablacığım bir saniye.
Eti, eti pişmemiş.
Diğerleri beni ilgilendirmiyor. Bu tabak, bu tabak, bu tabak benim umurumda değil.
Evet.
Benim bu tabak umurumda. Çünkü bu tabak benim. Sen bu tabağı beğenip nasıl üç verebiliyorsun? İki puan birden kırılmaz ya.
Dörtlük bir tabak da değil, beşlik bir tabak da değil Huriye. Gene ben sana, gene ben sana üzüldüğüm için kızlar bu bak ama hayır.
Aynen Huriye çıktığı için aynen. Üzüldüğün için mi? Beğendiğin için. Hayır bu kurduğun cümle yanlış Tijen ablacığım.
Yine de üç puan verdim.
Emek verdiğin için demek istiyor.
Azıcık daha pişsin dediğin bir tabağa nasıl iki puan kırabilirsin ya?
Huriye ben senin tabağını dört dörtlük bir tabak demedim ki.
Ben sana beş vermedin demiyorum Tijen ablacığım. Ya da niye beş vermedin demiyorum. Sen haklı ol. Beğendiğin bir tabaktan nasıl iki puan birden kırabiliyorsun? Sadece bunu merak ediyorum ya.
Demek ki eti pişmediği için iki puan kırdım senden.
Eti pişmedi demedin Tijen ablacığım.
Hayır dedim.
Dedin ki eti birazcık daha pişebilirmiş. Ama dedin süreyle yarışıyorlar, hak
Huriye bir şey söyleyebilir miyim?
Dedim.
veriyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Dedim.
Kızarmasını çok beğendi gerçekten.
Evet.
Etine dik dedi gerçekten.
Evet.
Etine sert dedi.
Aslında bunun ekmeği çok güzel olmuş ama eti birazcık pişseydin daha bir güzel lezzet alırdım.
Sert mi olmuş biraz?
Evet biraz sert.
Ee, bak beğendiği için onda bana dese ki hiç beğenmedim.
Beğendi.
Tamam ya haksızım. Ha illa ki tab- tabağımı savunacağım.
Ama Huriye
Ama beğendiği bir tabaktan da Tuğba abla iki puan
Ama Huriye
eti bak ablacığım
kırılmaz ya.
hep
etin içine dört diş sarımsak bir soğan girdiği zaman zaten lezzet, bak çiğ olsun yine lezzetlidir.
Etten iki puan kırmak ne demek ya? Ver dört puanı şükredeyim.
Şöyle geçelim. Dört numaralı tabağı tutalım. Bakalım dört puan kime gitti? Dört puan kime gitti? Açtık. Tuğba ve gelinin sona kaldı.
Etine çok güzel pişmiş dedin ya Tijen abla.
Dedim.
Direkt kend- Tuğba dedim ya.
Neyi çok güzel.
Bunun eti, eti çok güzel pişmiş.
Eti güzel pişmiş.
Evet.
Lezzeti, tadı tuzu.
Lezzet de aldım. Tadı tuzu da güzel. Hele tereyağının daha bir şey olmuş. Tat vermiş tereyağı.
O üç tabağın içinde de lokum gibi pişiren bendim. Çünkü daha ba- bazı gelinler doğuruyordu, benim etim pişmişti. Sırf dışı kızardı diye. O tabağa beş verdiysen vay senin haline.
yok artık.
Et.
Demek ki diyeceğim ki ete bakmadı, sadece dış kızarmasına baktı. Bu sefer Huriye'nin hakkı yendi de, derim.
Aynen öyle.
Çünkü Huriye'nin bile Et pişirmede neredeyse benle kafa kafayaydı.
Kafa kafayaydım aynen öyle.
Yani ondan bir beş dakikam vardır önde.
Seni, seni kovalıyordum ben.
Hayır Tuğba.
Aynen.
Hayır Tuğba. Gerçekten de Huriye'nin eti evet kıtır.
Bana göre dik olduğunun farkındayım.
Evet aynen ama senin etin lezzet aldım pişmiş, sadece dışı kızarmamış.
Lokum gibiydi. Dış kızarma. Neden öyle biliyor musun? Abla benim de kızarmış tabaklarım var. İki tepsi pişirdik. Altlı üstü gittik. Bir tepsim çok güzel kızardı. Tam senin istediğin gibi. Bir tepsimde bir tık açık kaldı. Ama zamanla yarıştığımız için içlerini boşaltmamız gerekiyordu.
Evet.
Boşaltmazsak içi hamur kalacaktı. O yüzden bir tepsimin e, iki tane de böyle açık renk vardı. Ama <laughs> etimin lezzetinden bir yere varabileceğimi biliyordum.
Ama
Bazı kayınvalideler gibi kulp takmadığın için, olanı olduğu gibi söylediğin için sana teşekkür ederim. İyi ki varsın. Buranın da senin gibi kayınvalidelere ihtiyacı var. Yine dört verdin. Allah razı olsun diyorum. Çünkü burada güzel tabaklarıma puan alamıyorum.
Ben şimdi bilmiyorum tabaklar ne oldu ama e, ola ki benim etime çiğ dediysen, pişmemiş dediysen, gö- beşi Gözde'ye verdiysen ben yemin ediyorum bileziklere resmen yüzüyorum yani şu anda. Ola ki biri bana verdiysen senin yüzünden her şeyi kaybedeceğim.
tabağın açılmadan neden üzerime geliyorsun ki? Tabağın açılsın.
Gelirim çünkü ben tabağımı biliyorum.
Beşe bire kaldı.
Tabağın açılsın. Ondan sonra üzerime gel. Bir tabağın açılsın.
Ben tabağımı biliyorum çünkü.
Tijen abla beşe bire kaldı ya.
O benim değil yani.
Beşe bire kaldı o kız. Üç de almadı, dört. Sen iki tane geline havadan puan verdin. Bu kadar puan dağıtmışken de Alime'ye bir verdiysen hakikaten onu indirmiş oluyorsun.
Verdin yani. Tuğba sana da yüksek verdi. Cuma'ya burada bir gün kaldı. Kalktı sana da puan verdi.
Alimeciğim etini lokum gibi tabirini bir tek bende kullandı.
Evet.
Bana mı fazla verdi? Burada bir tabağa fazla puan verdiyse bence bire verdi. Buradaki önemli nokta ne biliyor musun? Et.
Evet.
Evet.
Eti.
Eti pişirmek bir maharettir.
Aynen.
Hamuru yuvarla, koy fırına pişirsin.
Aynen. Evet.
Ama et pişmediyse ne anlamı var ki yemeğin?
Yani.
Sen direkt hamurlardan çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ki bu, ki bu zerfet, zerfet yemeği et diyor, et. Demiyor ki hamur.
Ama içi de güzeldi. Bak gerçekten hepinizin gerçekten işleri çok güzeldi.
Abla dört diş sarımsak, bir soğan giriyor ve ete herkes hepsi güzel.
Aynen. Tabii ki. Tabii ki.
Pişmemiş olmasını asla kabul etmiyorum etimin.
Evet, şimdi Tijen Hanımcığım beş verdiğiniz tabağı tutalım. Geriye kim kaldı? Gözde ve gelinin Alime. Şimdi sen beş puanı Alime'ye mi Gözde'ye mi verdin? Gözde mi Alime mi beş puan aldı açtık. Gözde beş puan alırken Alime bir puan.
Tamam sen tut.
Ekmeğin kenarları dolu.
Ya var ya gerçekten Gözde'nin etine pişmiş deyip benim etime pişmemiş demeni asla anlamıyorum. Ya bak bu yanmaya dönmüş ya.
Üç ekmeğe bak yanmaya dönmüş ya.
Yanmış. Yanmaya dönmüş ama eti, eti çok güzel pişmiş.
Anne al e, ne on dakikada e, on dakikada pişen et mi pişer yoksa e, yarım saatte pişen et mi pişer? Bana bunu bir söylesene.
Alime ama pişmiş.
Tamam bana bunu bir söyle, bana bunu söyle.
Yarım saat daha, daha güzel pişirir.
E, o zaman sen nasıl buna pişmiş diyebildin ki?
Pişmiş, pişmiş.
Bak Tuğba abla benim de hakkım
Eti pişmiş.
Pişmedi.
yenildi, gördün mü?
Hayır.
Oldu.
Onun eti pişmedi.
Eti pişik.
Onun eti pişmedi ya.
Hayır.
Pişmemişti.
Bak yumuşacık benim etim.
En çiğ et Gözde'nindi.
Evet en çiğ et Gözde'nin de sen nasıl gidip çiğ, çiğ ete puan verdin ki?
Dış kabuğuna ver.
Kızarması da güzeldi.
Evet kızarması kalınına verir.
Eti de piş.
E, neydi o şeyine verir.
Eti pişmişti. He. Eti pişmişti ve de kızarmış.
Anne senin ağız lezzetine hiçbir şekilde artık güvenmiyorum. Benim pişmiş etime pişmemiş deyip Gözde'nin çiğ etine gittim beş puanı verdin.
Alime, niye madem çok kızarsaydın da, çok pişirseydin de etini kavursaydın da beş puanı benden alırdın.
Kusura bakma bizim orada ekmekler böyle oluyor. Et de dediğim gibi ben zaten hemen hemen üç gel iki gelinle aynı attım.
Bak,
En son Gözde'nin eti atıldı.
bak ekmeğinize bir şey dedim mi?
Aynen öyle.
Hayır. Lezzete bir şey dedim mi?
Ama sen gittin bunun kızarıklığına verdin.
Hayır. Güzel kızarmış, eti de pişmiş.
Aslanım buradan çıkarken dedi ki bak Gözde etin pişmeyecek. Sen burayı izlemiyor musun?
Bak on sekiz dakika kaldı. Bunları keseceksiniz. İç... Vallahi nasıl yetişir? Ben çıkayım bari. Sizi lafa tutmayayım. Senin etin var ya. Ah Allah yardımcın olsun.
Ama ben pişmiş.
Ya neresi pişmiş bu etin ya?
Pişmiş, güzel kızarmış, lezzet aldım.
Çatal girmiyor bak bak bir dakika bak. Bak çatal girmiyor ya. Allah için ya. Allah için ya.
Aynen öyle.
Anne ya.
Alime ben lezzet aldım aldım Alime. Ekmeği de güzel kızarmış, kızarmışım. Sen de güzel yapsaydın sana verirdim beş puanı.
Vallahi ben çok da güzel yaptım. Az önce beşe aldım.
Aynen öyle. Alime, Alime'nin eti daha çok pişmişti.
Yani.
Burada benim de hakkım yenildi.
Beşi sana verirdim. Güzel yapsaydın.
Ben çok güzel yaptım. Senin yüzünden ben bilezikleri kaçıracağım.
Eğer
Seninle hiç uğraşamam.
lakla gitmeseydin birazcık, eti güzel pişirseydin.
Gayet de güzel yaptım. Senin ağzının tadı yoksa bu da senin problemin.
Öyle bir şey yok. Benim ağzım tatlı.
Sana gülüyorum.
Biz sizden öğrenmeyecek ağız tadımızı.
Alime, tabağıma bir dünya laf söyledin. Ama senin kayınvaliden Tijen teyze bile beş puan verdi.